Evet, bugün kendimi şabartıyorum. Liliciğim bu ne? Kefal mi? Balık mı bu Lili? Balık mı kızım bu? Kefalimiz mi? Evet. Bugün yakala pişirde kendimi şımartıyorum. Adana'dan Selçuk arkadaşımızın ahtapotta kullanmış olduğu bir tarifi bugün kefalimize deneyeceğiz. Güzel bir has kefalimiz var. Boyutu gayet güzel. Bir kol boyutuna erişik. Güzel de bir balıktır bu has kefal. Hiçbir zaman kaçırmam. Yeri geldiğinde lezzetten lezzetli olan bir hayvan. Şimdi bunu bir ayıklayalım. Kafası da çok güzel namussuzun. Torpido gibi geliyor böyle. Çok sevdiğim bir balıktır. Hiçbir zaman kaçırmam. Evet, ilk filetomuzun bir parçasını çıkarttık. Diğer kısmını çıkartalım şimdi. Evet, bunu ayırdık. Şimdi kılçıklarını, kalan kılçıklarımızı da atacağız. Mısır unuyla kefallerimizi unladık. Bunları şimdi kızartacağız ayçiçek yağında. Zencefilimiz çok değil. Öyle iki üç şey. Fazlası acılık verir. Sarımsak, tereyağımız, fesleğenimiz ve zerdeçal. Tabii ki karabiber, tuz. İlk olarak şimdi bunları kızartmayla başlıyoruz. Yağımız kızardı.
Kefallerimizi atıyoruz. Mineciğim çekil oradan.
Biraz söylemek gel. Eğlenme. Oralar tehlikeli ya oralar. Yok. Oralar senin için çok tehlikeli ama sen Allah aşkına bundan da
İlk partiyi bir kavuralım. Evet, gelelim ki kefallerimize. Çok güzel kızardı. Ayçiçek yağında. Çok da kurutmuyorsunuz arkadaşlar. Açıkçası yani bunu bu şekilde de alıp yiyebilirsiniz. Görüntünün güzelliğine bakın. Kefal deyip geçmeyin. Son parti kefalimizi de kızarttık. Arkadaşlar uğraşmam derseniz bunu bu şekilde de gömebilirsiniz. Hiç sıkıntı yok. Bu da balığın en lezzetli yeridir. Kılçık üstü. Şimdi diğer aşamaya geçeceğiz. Kefallerimizi kavurduk. Şimdi sarımsakla zerdeçal ve biberiye fesleğen. Fesleğen derler buna. Evet, gelelim çekimimize. Tereyağımızı kızartıyoruz. Üzerine sarımsak, bir parmak kadar zencefil, taze zencefil.
İçerisine zerdeçal, karabiber. Şimdi bunları böyle bir karıştırırken kokular enfes. Üzerine de kefallerimizi ilave ediyoruz. Bunu bir iki üç dakikada böyle bununla beraber soteleyeceğiz. Ve de üzerine kuru fesleğen ilave ediyoruz. Hafif. Evet, bunları böyle bir sarımsağı, tereyağını bir içine çekiyor. üç dakika fazla değil. Zaten pişmiş bir ürün. Biz bunun yanına kabuklarını mabuklarını da koyduk. Kılçığını mılçığını koyduk. Onlar ekstrası. Görüntüyü bozabilir ama tabakta olmayacağız. Üf, ne güzel koktu. Evet, üç dakika yaptık. Evet, üç dakika oldu. Şimdi bunu servis tabağımıza alacağız. Tereyağları zaten yakmadan köpük köpük oldu zaten. Hafif işte bunun üzerine bir kırmızı biber de ilave edebiliriz.
Bekledim.
Hafif, çok değil. Evet, zerdeçallı kefal kavurmamız. Evet. Afiyet olsun arkadaşlar. Nefis.